Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Şu anda bir e, misafirimiz var, bir arkadaşımız var. Onunla tanıştıracağım sizi. Günlük hayata, yaşam biçimi, hayattan beklentilerini, yani kısaca kendi hayatını anlatacak. Evet, diyelim kendini tanıtacaksın.
Evet, selam arkadaşlar. Ben Yusuf Demir. Şanlıurfa doğumluyum. Doğma büyüme Şanlıurfalıyım. dört senedir İstanbul'da gurbetçiyim. Babam mesleğini yapıyorum, ciğerciyim. Ocağa bakıyorum. Sabah akşam terliyoruz, çalışıyoruz. Hayat insanı yoruyor.
Evet. Şimdi herhangi bir okulu ok- okuma durumun var mı? Şu anda okul okuyor musun? Şu anda aktif bir öğrenciliğin var mı?
Şu an, evet şu an üniversite okuyorum ama dondurmuşum. İşte çalışma dolayısıyla dondurdum.
Peki senin ailenin e, yaşam kalitesi, maddi durumu hangi seviyede?
Allah'a çok şükür karnımız doyuyor, bizden zengini yok.
Şimdi o herkes şükür amenna, biz kimsenin e, şükürsüzlükle suçlamıyoruz. Yani şu andaki, yani sen dedin ya dondurdum.
Evet.
Demek ki ailen e, maddiyattan dolayı e, sen mecburen okulu dondurup gurbet ellere gelip benim gibi çalışmaya başlıyorsun.
Maddiyetten dolayı. Evet, maddiyattan dolayı. Evet. Evet. Allah cümlemize yardımcı olsun.
Evet. Şimdi sen insanlara bakıp, çevreye bakıp şu an şu dönemin insanlarından sen ne görüyorsun yani? Tutarsızlık mı, bencillik mi, egoizm mi? Ne görüyorsun yani? Kısaca hayatta insanlarda ne görüyorsun?
Yani birinci olarak ilk gördüğüm şey cahillik. İnsanlarımız çok cahil. Yani Allah herkese iman gücü versin. Kimse namazında, niyazında değil. Allah bize yirmi dört saat veriyor. Bunun beş vakitini kendisine ayıramıyoruz. Allah herkese din iman sağlık versin. İnsanlarımızı namaza, secdeye uzatmak istiyoruz.
Şimdi böyle bir mevzuda eee, şunu sormak istiyorum. Sen şu anda ibadetini beş vakit namaza kılan bir insan mısın?
Yani şu an çalışıyorum diye vaktim olmuyor ama Allah bir gün izin verirse
Allah her zaman izin verir. Bak, irade vermiş sana.
yani
İradene karşı eğer namazını aksatan ve engelleyen biri varsa sen onu iş, işi bırakma, bırak. Daha iyi işler bulursun. Korkma.
doğru.
Rızkını veren Allah'tır, İnsan değildir.
Doğru.
Şimdi sana bir soru daha soruyorum.
Buyurun.
Sen aykırı bir insan mısın?
Hayır.
Ama gözlemlerimde senin çok aykırı ve çok ters hareketlerini görüyorum. Acaba neden? Sor bakayım.
Neden efendim?
Şimdi sen itibari olarak Doğu kökenlisin.
Evet. Ben kurma.
Ailen Kürt ve sen bir de Kur'an okumasını bilip hafızlık hafız eden bir adamsın.
Evet. Doğru.
Sen neden şeytanın vesvesene yani seni kalp kandırıyor? Şeytan niye, neden yani sen şeytanla niye savaşamıyorsun?
Yani
Onu anlatabilir misin?
yani şeytan çoğu zaman aklımıza giriyor, kötü şeylere bizi vesvese ediyor. Şeytanı yenmek kolay ama insan bazen cahil oluyor. Her şey istediği gibi gitmiyor. Bu dünyada yani bu herkes için geçerli. Kimsenin işi dört dörtlük yürümez. Allah herkesi bir imtihanla sınırlar. O imtihandan geçip geçmemek size kalmış bir şey.
Bak, imtihan senin elinde. Bir vakit namaz kılmasan dahi gidip kazasını kılsan o yükümlülüğün sevabını alamazsın sadece. O yükünü kaldır.
Doğru.
Şimdi buradan mütevellit. Yani sen eee, şu anda gençlerin arasında popüler olan eee, L G B T'li bireyler hakkında neler düşünüyorsun?
Allah onların bin bir belasını versin.
Şimdi bela okuma. Tamam mı?
Gerçekten yani insanları insanları kötü yola sürüklüyorlar.
Bir hastalıktır.
İnsanların beynini okuyorlar. Yani kötü ve yani insanları kötü yola teşvik ediyorlar. İnsanları dinden uzaklaştırıyorlar. Bunlara kınıyorum. Herkesi Allah yoluna davet ediyorum. İnşallah herkes doğru yolu bulur.
Şimdi şimdi bugünlerde popüler olan e, sosyal medyada İsrail ürünlerini savaşa gidemeyeceğimiz, gidemiyoruz. Neden gidemiyoruz? Çünkü gider sınır dışı gider gitmez üstümüze bomba atılıp yani ulaşamıyoruz oraya. Ancak bunu bu devlet kapasitesi yapar. Biz onların mallarını satmayarak ve almayarak onlara boykot kararı veririz. Sen bu boykotun neresindesin? Kendini nerede hizalayabilirsin?
Yani ben bu İsrail'le Kudüs'ün savaşı olduğundan beridir İsrail'in kesinlikle hiçbir ürününü almıyorum. Çünkü elimizden gelen budur yani. Biz yani yapmamız gereken şeyleri yapamıyoruz. Sadece ürünlerini almayarak.
Peki arkadaşlarını öğütlüyor musun? Mesela paylaşımda bulunuyor musun?
Evet, tabii ki de, tabii ki de efendim. Arkadaşlarıma da diyorum kesinlikle İsrail malı almayın. Hatta bunu en çok ne oldu bana katkısı? Geçen gün Instagram'da bir video gördüm, story atmışlardı. Fairy kullanıyordu adam. Yani evde bulaşık yıkıyordu. Fairy dökünce bulaşık deterjanını içinden kan geliyor. Yani bu bize ne diyor? Siz eğer bunu kullanırsanız onların kanını kullanmış oluyorsunuz. Yani bize bize çok şekilde sundular yani dediler ki Müslümanlar dedi ki çok cahil insanlar.
Çöz.
Ben onlara ürünlerimi çok çok aza indiririm ki onlar yine alırlar. Onlar cahil insanlar. Biz cahil insanlar değiliz, kusura bakmayın.
Sözünü unutma. Dikkat edersen bu boykottan sonra fiyatlar düşürmeye başladı.
Evet.
Kendi yani resmen e, Rockefeller yani Siyonistler tüm dünyadaki ülkelerde dolar üstünde şirketler üzerinden yönetiyor. Bugün bugün e, bu zamların şu, e, çok olması hükümetten değil İsraillilerden olduğunu kaynakla, kaynaklandığını bu şekilde anladık. Doğru mu?
Tabii doğru. Yani.
Eğer biz boykot yaparsak bunları indirir. E,